Ay çok şükür.
Çık oradan, çık oradan, çık oradan.
Haydi haydi.
Çekelim mi seni, çekelim mi? Bir dakika dur, bir dakika sakin.
Haydi çok şükür ya Rabbim.
Sakin, yavaş çıkart Mustafa, yavaş. Sakin.
Aa çok şükür ya Rabbim.
Sakin.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Aa çok şükür ya Rabbim. Aa çok şükür. Ay. İşte bu. İşte bu.
Tamam, tamam.
İşte bu ya Rabbim. Gel buraya gel. Gel buraya aferin. Tuttum beni. Ozi.
Allah'ım.
Gel.
Çık, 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 çık.
Hadi. Hadi çok şükür.
Gündüz Karaman'da, Karaman deplasmanındaydık. Ee, gece bir civarında Maraş'a döndük. Döndükten sonra bütün takım olarak e, aşağı yukarı bir yirmi yirmi beş sporcu, teknik ekip olarak otuz kişi civarında tekrar kaldığımız tesiste istirahate çekildik. Gece dört on altı gibi e, ben kendimle ilgili olan kısmını anlatayım. Depremden bir dakika önce uyandım. O ara televizyon seyretmek istedim. Tele, kumandayı elime aldığımda kumanda elimde televizyonu açamadan sallanmaya başladı. Sallanmaya başladıktan sonra e, çok normal başladı. Fakat sürekli artarak inanılmaz bir sarsıntı. E, olduğum yerde kalkamadım bile. Son on beş yirmi saniyesi korkunç şiddetliydi. Artık teslim olduk. E, yapacak bir şey yok çünkü kımıldama şansım yok. Üçüncü kattaydık. Üçüncü kattan aşağı atlama şansım yok. Atlamaya kalksam bile pencere patladı. E, klima patladı. Gardırop vardı odada, gardırop düştü. E, yani oda alt üst oldu. Lambalar patladı. Hiçbir şey göre. Yatağa uzandım. Kelime-i şehadet getirdim. Teslim oldum. Ama bir iki dakika sonra falan kendimizi dışarı attık. Çıktığımızda hala şoktaydık. Bir on on beş dakika kendimize gelemedik. Sporcular ve ben olmak üzere.
Anlatılmaz yani. Ama çıktığımızda karşıdaki binalar, özellikle iki katlı, üç katlı, birazcık daha şehrin dışında kalan kısım hepsi yerle bir olmuştu. Onları gördük. En büyük sevincimiz orada bir tane anne çığlık atıyordu. Çok çığlık vardı ama bir anne, bir tane annenin sesi. Bütün futbolcular olarak oraya gittik. Bize depremin en çok sevindiren kısmı, gittiğimizde çocuğu içeride kalmıştı. Diğerleri dışarı atmış. Anneyi çıkardık, babayı çıkardık. Fakat çocuk içeride kalmıştı. üç saat çaresizce bekledik. Çünkü yaklaşamıyoruz. Sürekli sarsıntılar devam ediyordu. üç saat sonra sporcularla beraber girdik. iki yaşındaki bir Yunus, Yunus'umuz vardı. Onun görüntüsü hala gözümüzün önünden gitmiyor. Yunus'umuzu kurtardık. Bizim için sevindirici kısmı o oldu. elli altı yaşındayım. Böyle bir felaket görmedim. Bundan sonra da Allah nasip etmesin, daha ötesinin olduğunu da düşünmüyorum. Bizle on beş saat boyunca, on beş saat boyunca yanımızdan hiç ayrılmadı. Bize çok büyük destek oldu. Kendisine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, yardım çalışmalarına başladık. Geldik burada sağ olsun. Kırıkkale'miz bu konuda çok duyarlı. Bütün Kırıkkale seferber olmuş durumda. Biz de burada dilimizin döndüğünce oradaki durumu anlatmaya çalışıyoruz ama bu konuda da e, bütün Türk insanı olduğu gibi kendi şehrime de gurur diyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Çünkü Kırıkkale bu konuda çok duyarlı. Herkes elinden gelenin fazlasını e, deprem bölgesine e, yardım şeklinde ulaştırmaya çalışıyor. Hepsine çok, çok teşekkür ediyorum. Hiçbirinin e, Maraş'a dönme gibi bir niyeti yok. Asla dönmeyeceklerini telefonda da konuşuyoruz. Benim de dönme gibi bir düşüncem yok. Buradan Futbol Federasyonu yetkililerinden e, ricada bulunmak istiyorum. E, bu sezonluk bizi affetsinler. Çünkü bizim oraya dönmemiz söz konusu değil. Futbol Federasyonu burada e, umarım bizi devam ettirmezler. Zaten ettirseler de kimseyi bulamayız. Ne bir oyuncu bulabiliriz. En basitinden benim gitmeme kendi ailem bile müsaade etmez. Önümüzde bir Hatayspor, Gaziantepspor örneği var. Onlara, onlar için almış olduğu kararı Maraşspor zaten uygulayacaklar diye düşünüyorum. E, uygulamalarını da biz de buradan e, rica ediyoruz.